Herkese hayırlı günler, merhabalar. Ben açılışı bu sabah babamın yanından açıyorum. Yanına geldim sabah.
Ne yapıyor bu? Ne yapıyor bu? Bu ne yapıyor?
Vallahi bilmiyorum ki baba. Bence o da bakayım.
Ne yapıyor?
Ha bu at onu
Ne bu?
antibiyotik makrol. Ben babamın yanından açılışı yaptım böyle. Herkese hayırlı günler, hayırlı sabahlar. Babamı saat 9 gibi almaya geldim. Ama bir baktım doktor gitmiş. Doktordan hani bilgi alacaktım ya. Neyse ilaçlarını da getirdim. Doktordan bu koridoru geziyordu. Odadan çıktı, hemen yakaladık. Sonra bir daha odaya geldi. Babamın durumuyla ilgili bilgi aldım. Şu an gayet güzel dedi. Aynen söylediği. Doktor dedim nasıl durumu, genel durumu dedim. Gayet iyi dedi. Ama dedi entübe olmuş dedi. Yani entübe olduğu için dedi sigara içmesi kesinlikle yasak dedi. İç kurtuluş olmaz demek istedi.
Ne para da varmış burada ya.
Ha evet işte o senin yoğun bakımdayken vermişlerdi bana ilk gün.
Allah.
O para o.
Abi ne kadar bu?
Bilmiyorum ki.
He?
İşte şu anda
Abi ne kadar?
çöpü buraya mı getirdik diyor babam.
Allah.
Şimdi hazırlanıyoruz da. Ben de dedim tansiyonu var mıydı dedi. Ben dedim ki tansiyonu vardı dedim. Zaten 20 ile geldik hastaneye dedim. Hani 20 idi dedim. Tansiyon dedim doktoruna gitsek yani kardiyolojiye dedim. O da tamam dedi işte hemen çıkışı vermeden buradan kardiyolojiye gideceğiz. Kalp grafiği çekildi. Kalp grafikte bakalım ne çıkacak. Doktor ilaç versin istedim. Babama tansiyonu var dedim çünkü. Yani babam da yok demiş herhalde. İlaç kullanmıyorum tansiyon ilacı demiş. Ama aslında tansiyonu var. Kullanmıyordu. Kendisi kullanmıyordu. Şimdi ona da bakacağız. Şu an doktorun bizi çağırmasını bekliyoruz. Kardiyoloji doktorunun muayene olması için. Şu an hala beklemedeyiz. Babam da hazırlanıyor kendi kıyafetlerini. Eve gittim. Kıyafetlerini aldım geldim. Öyle. Babam ayaklandı. Ben oturuyorum. Babam <laughs> kendi eşyalarını topluyor. Babam ayaklandı. Otur otur baba otur.
Abi söylüyor.
Daha dur. Alırız onları, toplarım ben. Tamam.
Karşıdan çocuk da bağırıyor. Neyi var acaba ya?
He? Çocuk var.
Karşıdaki çocuğun neyi var acaba?
He?
Neyi var acaba?
Başta ya çocuk.
Babam ayaklandı. Ben oturuyorum. Babam <laughs> kendi eşyalarını topluyor. Babam ayaklandı. Otur otur baba otur. Daha dur. Alırız onları, toplarım ben. Tamam. Karşıdan çocuk da bağırıyor. Neyi var acaba ya?
He? Çocuk var.
Karşıdaki çocuğun neyi var acaba?
He?
Neyi var acaba?
Başta ya çocuk.
Evet, biz çıktık gidiyoruz çok şükür. Hastaneden çıktık. Babama şimdi ilaç alacağım. Babama heyet verdiler.
He.
Ha?
Ha burada bir dur, az az dur. Sen Necla'nın kızı değil misin?
Babama çam kozalağı pekmezi aldık. Macun şeklinde karışık. Sonra karnı acıktı. Lokantaya gittik. Ona haşlama suyu içirdim sadece. Ben kendim yemedim. Ben de servis bekleyeceğim birazdan. Bulancak durağında. Baba sen şimdi eve gidersin değil mi?
Eve git.
Sen eve git. Elimdeki poşeti vereyim. Hatta dolmuşa bin. Taksi dedik ama bugün gayet iyi. Biraz da ilaçlarını aldım. Herkese tekrardan hayırlı akşamlar. Bugün babamı çıkarttık hastaneden. Çok çekemedim. O yüzden öğlene kadar izinliydim bugün. Dur oğlum düşersin. Öğlene kadar izinliydim. Çıkışını yaptım. Tamam. Tamam oğlum az bay bay. Hadi sen yemeğini ye. Öğlene kadar babamla beraberdim. Eve bile götüremedim daha doğrusu. İşte ilaçlarını aldım. Sonra bankadan para çekmek istedi. Oradan para çektik. Ondan sonra da babamı dolmuşa attım. Sonra eve geçti babam. Zaten çok yükü yoktu. Birazını orada arkadaşını gördü hastanede. Bizim eski binada. Üst komşumuzdu. Hem de arkadaşıymış sanırsam. İşte onu gördü. Ne varsa ona verdi. Ağzı açılmamış sular vardı. Peçeteler, ıslak mendiller hepsini verdi. Kolonya. Aklınıza ne gelirse babam verdi. Şimdi oradan çıkarken de herkese geçmiş olsun, geçmiş olsun. Şimdi mutlu oldu ya, ellerini sıkıyor. İşte böyle tokalaşıyor hemşirelerle. Sağ olun diyor böyle mutluluktan.
Bir de şey oldu. Hastaneden çıkmadan neyse ki doktoruyla karşılaştık. Yani doktoruyla beraber bilgi aldım doktorundan çıkmadan evvel. Sonra işte dedi dur oğlum tansiyonu var mı dedi. Ben dedim tansiyon dedim var dedim. Babam yok demiş sanırsam. Ya yok dedi ya da ilacım mı yok dedi, bilmiyorum. Sonra hemen o anda doktordan randevu aldık. Yani hemen doktora dur oğlum doktora gitmek için kardiyoloji doktoruna gittik. İlk önce onun öncesinde EKG çekildi odada. Sonra doktorun bizi çağırmasını bekledik. Neyse bekledik biraz. Sonra da neyse gittik. Doktor zaten görünce o EKG kağıdını şaşırdı. Dur oğlum. Doktor gördü EKG kağıdını. Sonra babamın kalbini, sırtını dinledi. Dedi sen dedi nasıl durdun böyle dedi. Yani ilaç kullanmadın mı hiç dedi. Ben de hayır kullanmadı dedim. Aslında tansiyon hastalığı var dedim ama kullanmadı dedim. Sen dedi o zaman direkten dönmüşsün dedi. Yani bayağı çok iyi görmedi EKG'nin kağıdını, hani EKG'yi. Sonra işte iki tane düzenlenmesi için yani tansiyonun iki tane ilaç verdi. Bu ilacı kullanacaksın dedi ve sürekli kullanacak artık. Bugün de sordum, iki tanesini aynı anda atmış. Birisi sabah attı, birisi akşamdı. O ikisini aynı anda atmış. Bir saat aralıklarla. Umarım bir şey olmaz. Çok bilemiyorlar. Hem de gösterdim hem de söyledim. O kadar ilacın arasında o da ne yapsın? İşte yani çok şey görmedi EKG'sini. Umarım düzelir bu tansiyon olayı. Yani bugünkü anlatacaklarım bu kadar. Başka da ne anlatabilirim? Belki hani hastane video vlog bekliyorsunuzdur. O yüzden bunu saat 9.30 ama atacağım. Geç oldu ama aslında atmayacaktım. Yarın atacaktım. Sonra hastane vlogu bekliyorsunuz sanırım. Onu da atayım dedim bugün. Düzenledim. Kısa bir vlog olacak. Olsun. Babama da bir de çam kozalağı şurubu yok, macun aldık. Çam kozalağı macun aldık. Dur oğlum. Ne oğlum? Bakalım onu da artık yerse inşallah şifa bulur. İlk önce Allah, sonra ilaçlar. Bugün acıktı hemen karnı çıkışta, yani hastane çıkışında lokantaya gittik. Orada haşlama yedi. Yani değil mi? Haşlama suyu iç, yani haşlama yemeği ye. Sonra ona hani dikkat ettirdim. Yani evde de kepek ekmeği almış. Artık biraz daha dikkat etmesi lazım kendisine.
Ben bütün uyarıları veriyorum. Bütün her şeyi söylüyorum. İnşallah beni dinler. İnşallah daha da iyi olur. Ben de o kadar yorgunum ki inanın. Böyle burada şu an bile konuşurken uykum geldi. Yani o kadar uykum geldi. Çok yoruldum. Çok. Yani kaç günlüğün yorgunluğu var üstümde. Tamam. Kaç günlüğün yorgunluğu var. Dinlenemedim. Babamdan sonra işe gittim. Sonra git gel git gel. Böyle gerçekten yoruldum. Yani yorulduğumu hissediyorum artık. Böyle bir yorgunluk var üstümde. Bakalım hayırlısı artık. Babam iyi olsun da. Yani bugünler inşallah geçer. Geride kalır diyorum. Şimdi ben bu vlogu burada kapatıyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Bizlerden size haberdar olsun bu vlog. Hastaneden çıkış vlogu oldu. Dur oğlum. Dur. Her şey gönlünüzce olsun. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.